Onu biliyorum.
Sıkıntısı vardı. Artık çözülmeye başladı. Bir de bizim aşağıdaki test binalardan bir tanesi bitti.
Hı hı.
Bir tanesinin de tablesi.
Gel aşağıdan bakalım gel. Böyle aşağı iniyor, değil mi?
Daha da aşağı iniyor.
Aşağı iniyor yere.
Daha iniyor sonra ileriden dönüp çıkıyor, doğru mu?
Dönüyor şuradan şu bilim merkezinin önünden bağlanıyor.
Şuradan dönüyor. Yukarıdan ileriden bakıyorsunuz orada temellerden dönüyor.
Ha, orada da papuçlar var.
Orada bir turunu atıyor tekrar aşağı iniyor.
Bir de aşağıda da bir göbekte de sadece çıkış şansları. Göletin olduğu Seyit Tepesi var orada ahşaptan.
Üzerine böyle toprak
He.
Sonra
Kaç metre toplam?
üç yüz elli.
üç yüz elli metre.
İleriki kapı var aşağı. Çıkacak mı?
Vallahi doğalgaza göre mi yapıyor bunları?
Şu an Karaköprü Belediye'mizin vizyon projesi olan yüz on dönümlük Yaşam Parkı'ndayız. Tabii Teknik Belediye Başkan Yardımcımız, Meclis Başkan Vekilimiz ve teknik arkadaşlarla birlikte burada incelemelerde bulunarak Yaşam Parkı'ndaki çalışmaları yerinde inceledik. Tabii şu an üzerinde bulunduğumuz alan bizim bilim merkezimiz. Malum görünüyor yani hemen hemen bitme aşamasında, kabası bitmiş, inceye geçilecek. Bunun yanında yine bizim yan tarafta bulunan kafeterya alanımız bitme aşamasında. Onun yanında yine bizim idari binamız bitme aşamasında. Yaşam Parkı'nın istinat duvarları çekilmiş ve içinde e, durmadan e, kepçeler çalışmakta. on iki aylık bir süre zarfında Karaköprümüzün hizmetine sunulacak bir proje. Tabii malum yüz on dönümlük bir proje dedik. Gerçekten bu bittiği zaman Karaköprümüzün değil Şanlıurfa'mızın her türlü ihtiyacını karşılayacak bir park ve konumu itibariyle de tüm Şanlıurfa'ya hakim bir tepede. Tabii içine baktığımız zaman içinde voleybol sahası, basketbol sahası, badminton sahası ve yanında kafeteryası, at biniciliği, dağ kızağı, bunun yanında göletleri, şelaleleri, yüzme havuzu, aqua parkı, yani her türlü donatının olduğu bir alan. Yani hafta sonu olunca bizim Karaköprü'deki, Şanlıurfa'daki vatandaşlarımızın çoluk çocuğunu alarak buraya getirip vakit geçirecekleri güzel bir alan. İnanın on iki ay sonra bittiği zaman biz şerefle, onurla buranın açılışını gerçekleştirip Karaköprümüzün hizmetine sunacağız inşallah. Ben buradan e, özveriyle çalışan tüm ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yine yüklenici firmaya gerçekten durmadan, yorulmadan çalıştıkları için, hiçbir şeyi aksatmadan devam ettirdikleri için çalışmalarına ben onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. İnşallah Karaköprü her zaman için yaptığı vizyon projelerle hak ettiği yere gelip en gözde, en vizyon ilçesi olmaya devam edecektir. Ben teşekkür ediyorum burada.
Çıkacak mı?